Bunca zaman nasıl dayandınız siz böyle? Güçlü kızlarım benim. Aferin size. Bükmüşsün biraz boynunu. İyi bak, nazlanmayın hadi artık geldim. Geldim, bundan sonra hep yanınızdayım.
Buraya kadar Miran.
İyi haberler de alacağız inşallah.
Madem seviyordun, o zaman kaçsaydın askerden. Ölümü, hapsi, her şeyi göze alsaydın da bulsaydın anamı.
Miran, babamlar geldi.
Hazabe, daha yeni iyileştin. Kendine dikkat et. Miran da üstüne gitme, tamam mı?
Hoş geldiniz anne, baba.
Hoş gördük kızım.
Ona bir şey olursa beklemem lazım. Artık beklemem.
Doktor. İyi mi evladım? Nasıl, güzel bir haber var mı?
Maalesef haberler değişmedi. Durumun ciddiyetini koruyor.
Doktor, kaç gündür aynı şeyi söylüyorsun. Açık konuş. Niye uyanmıyor bu oğlan?
Damarlar, sinirler, kas dokusu üçüncü derece yanık etkisinde. İlerleyemiyoruz. Allah'tan ümit kesilmez ama yaşaması bir mucize. Her şeye karşı hazırlıklı olun.
Sultan, Sultan. Sultan gel, otur. Sultan, Sultan dur.
Sultan, bırakma kendini böyle.
Kes sesini! Senin yüzünden!
Sultan!
Senin yüzünden! Evladımı öldürdün! Yaşadığımız cehennemin ateşini sen yaktın. O yandı, ben yandım, ben gene aynı yerden yandım, aynı yerden yandım.
Sultan!
Sultan bunun için yaptım. Sen yanma diye. Senin çocuğun benim torunum. Böyle olacağı belliydi. Senin yüzünden orada.
Azize, oğlan ölümle cebelleşiyor.
Bu sınavı da geçecek benim torunum.
Kes sesini! Benim evladımın son nefesi. Senin ömrünün son günü olacak Azize. Sana yemin ediyorum ettiğini çekeceksin. Ben sağ olursam benim elimden. Eğer olmazsam hakkımı Allah'a havale ediyorum. Rabbim senin canını öyle bir yaksın ki. Rabbim senin yüreğini öyle bir yaksın ki can vereme. Yan dur! Yan dur!
Ben hiç sönmedim mi Sultan?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.